Kanal Sokak'tan mutlu akşamlar değerli izleyenler. Yine bir çarşamba akşamı saatler 21'i gösterdiğinde Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'le birlikte karşınızdayız. Hocam hoş geldiniz.
Sağ ol canım.
Nasılsınız diyeceğim ama Türkiye son iki gündür yasta.
Teşekkür ederim.
15 yaşındaki Berkin Elvan'ı kaybettik. Neler söyleyeceksiniz bu konu hakkında?
Yas hepimizin yası. Berkin şehit tabii ama şehit demeye bile gerek yok çünkü çocuk o, sabi da. Zaten bütün sabiler masum, temiz. Ama geleneğimizde, İslami gelenekte bir kabul daha vardır. Böyle sabi yaşta hele bir de zulme uğrayarak Berkin'in bunda olduğu gibi ölmüş ve öldürülmüşse o iyiden iyiye şefaatçi olarak gider. Şimdi Berkin Türkiye için öbür öbür aleme bir şefaatçi olarak gitti. Tabi mazlumlara şefaatçi, zalimlere de hesap sorucu olarak gitti. Şimdi Berkin şu an itibariyle sadece Türkiye'nin meselesi değil artık. Bütün dünya Berkin'le ilgileniyor.
Evet, dünyadan da mesajlar geldi zaten.
Yani bütün Avrupa, Amerika ülkeleri, Avrasya ülkeleri her tarafta Berkin manşet.
Evet.
Çünkü bu hakikaten tarihin çok az tanık olduğu zulümlerden biridir. Berkin'in maruz kaldığı. Düşünün, 14 yaşında 45-50 kiloluk bir çocuk.
16 kilo kaldı en son.
Ekmek almaya gidiyor evinin biraz ilerisinde, sokağın ucundaki fırından. Ve orada o emirleri ben verdim diyen bir başbakan unvanlı zatın şiddet elemanı olarak kullandığı polisleri vuruyorlar hedef seçerek gaz fişeğiyle. Komaya giriyor. 260 küsür gün işte söylediğin gibi 15-16 kiloya inmiş vaziyette ileriki günde ruhunu teslim ediyor. Mekanı cennet olsun demeye gerek yok. Zaten mekanı cennet, o Allah'ın açık vaadi. Ama ona o zulmü reva görenlerin cehennemdeki yerleri ne olacaktır? Onu tartışabiliriz. Hangi derinlikte, neresi? Cehennemin de Kur'an-ı Kerim'de çok adları var. Ama benim Kur'an-ı Kerim'den anladığım herhalde cehennemin en korkunç tabakaları olacaktır yerleri. Çünkü zulüm içinde zulüm, zulüm üstü zulüm, katmerli bir zulüm. Böyle bir sabinin, o boncuk gözlü sabinin böyle bir kahırla, böyle bir kin ve nefretin hedefi yapılarak bu alemden öbür aleme gönderilmesi tabii ki gayretullah'a da dokunmuştur. Bazı zulümler, bu da İslam terbiyesi içinde kullanılır, gayretullah'a dokunur. Yani Allah'ın zati gayretini tahrik eder, öfkesini tahrik eder. Bu onlardan biridir.
Gazabı kaçınılmaz olur o zaman hocam.
O kesin. Her zulümde kaçınılmazdır da burada doğrudan doğruya zat-ı ilahinin gayretini tahrik eden, Öfkesini tahrik eden şiddetli bir zulüm var. Ve bu zulmün bizim tarihimizde bir masum çocuğa reva görülmesi itibariyle bir benzeri yoktur.